Selamlar herkese. Bugün 16 Temmuz'a girdik. Gece saat tam çift sıfır. E, son haberlere şöyle bir göz attığımda da işin doğrusu kız okulları ile ilgili bazı tartışmalar görüyorum. Belirli cenahlar bunun istekle karşı çıkıyor, Israrla karşı çıkıyorlar. E, bu aslında biraz İslam'da haremlik selamlık ile ilgili bir durum. Çünkü bu durumdan ötürü e, on binlerce kız çocuğunun okuyamadığını biliyoruz. Oradan da ben böylesi durumlarda her zaman devletin alternatifler sunması gerektiği kanaatindeyim. Bunu tasvip edin ya da etmeyin bu önemli değil. Bu olmadığı için on binlerce kız çocuğu eğitimden mahrum kalıyor. Bu çok daha büyük felaketlere yol açabiliyor. Eğer gerçekten kadınları düşünüyorsanız, kız çocuklarını düşünüyorsanız, bu projelere destek vermeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Buna katılmıyorum. Yani bunu onaylamıyorum ancak destekliyorum. Onaylamama sebebim aslında şu, genelde kendi gözlerimden yola çıkacağım. Kadın erkek arasındaki ilişkilerin sağlıklı ilerleyebilmesi için ben karma eğitim taraftarıyım. Bu sefer çok fazla ötekileştiriyorsunuz. Hem kadını hem ee, kız çocukları, erkekleri ötekileştirebiliyorlar. E, bunun belirli problemler olduğunu düşünüyorum. Özellikle okullar bittikten sonra sosyal hayata girmeye başladığınız zaman. Karşı cinsle nasıl konuşmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Nasıl davranmanız gerektiğini bilmiyorsunuz vesaire. E, böyle olumsuz taraflar olduğu kanaatindeyim. İkincisi haremlik selamlık meselesine geldiğimiz zaman. Mesela Kur'an'da Nisa 61 olacak. Orada da mümin erkeklerle mümin kadınların beraber yemek yiyebileceklerini, yani isterlerse beraber, isterlerse ayrı yemek yiyebileceklerini söylüyor. Demek ki bu konuda herhangi bir problem yok. Yani beraber yemek yiyebiliyorlarsa eğer, beraber çay da içebilirler, beraber kahve de içebilirler. Bu nedenle haremlik selamlık olayında biraz Arap kültürünün geldiği kanaatindeyim. Çünkü hakikaten böyle bakıyorum mesela Hazreti Ayşe, Müksirundandır değil mi? Yani çok hadis civayet eden bir kadın. E, annemiz Hazreti Ayşe. Dolayısıyla kadın olma vasfıyla e, hiç bu konularda geri durmuyor, çekilmiyor. Yani ben kadınım. Bu tarz işlere girmeyeyim, oturum evimde işte ne bileyim yemeğimi yapayım, çorbamı pişireyim gibi bir durumda değil. Hatta baya baya reddiyeler yapıyor. Bununla ilgili aklıma gelen mesela Hazreti Ayşe'nin Sahabe'ye yönelttiği eleştiriler adlı Türkçe'ye çevrilen bir kitap var. Zerkeşi'nin bir kitabı. Buraya bakılabilir. Bunun dışında mesela son dönem müfessirlerden Ayşe Abdurrahman var. Özellikle Beyane Tefsir adlı kitabı gayet hoştu. Ayşe Abdurrahman'ın bütün kitaplarını okudum. Oraya bakılabilir. Dolayısıyla aslında İslam'ın kadınlara uygulamış olduğu bir tecrit yok. Yüklemiş olduğu evle ilgili sorumluluklar vesaire yok. Biz biraz kendi kültürümüzden kaynaklı olarak bunları kadına yığılmaya çalışıyoruz. O yüzden haremlik selamlık meselesi ni bugünkü uygulananın İslami olmadığı kanaatindeyim ama bu okullarda destekliyorum. En azından bu şekilde binlerce on binlerce kız çocuğunun eğitim alabileceği kanaatindeyim. Unutmayın eğer bir toplumun kadınları gelişmezse o toplum asla gelişemez. Çünkü ne olursa olsun bir çocuğu yetiştiren annesidir. Anne ne kadar kaliteli, ne kadar eğitimli, ne kadar fedakar olursa bir toplum o kadar ileriye taşınır. Bunu diplomayla eşitlemiyorum. Yani illa işte anne üniversite mezunu olsun, yüksek lisans doktora yapsın diye değil. Hatta nice ilkokul mezunu olup diğerlerine göre çok daha feraset sahibi, hikmet sahibi anneler var. Eğitimi okumaya evladını teşvik eden anneler var. Bu ayrı bir durum ama bu engel kaldırılmalı. Yani bunun layıklıkla şunla bununla falan hiçbir alakası yok. Sonuçta Müslüman ülke. Çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede. Bu tarz talepler normal. Ee, bu meseleleri şöyle görüyorum. Bundan 50 sene sonra mesela bu okullar bu sene açılsa bundan 50 sene sonra şey diyeceklerdir. Nasıl ya? 50 sene önce bu okullar yok muydu falan muhtemelen diyecekler. Ee, şaşıracaklardır yani. Niye ki falan? Yani niye devlet tek tipçiliği niye dayatsın ki? Niye illa mesela karma eğitim diye devlet dayatsın değil mi? İsteyen karma eğitim alır. Ailesi bunu tercih ediyorsa, bu yöndeyse ki buna çok katılmadığımı söyledim. İsteyen de ayrı eğitim olur yani. Burada devlet bu imkanları, bu olanakları sunabilmeli diye düşünüyorum. Ee, diğer bir mesele, çok az daha haremlik, selamlık meselesine değineyim. Ee, özellikle kendi mahallemize baktığımız zaman bastırılan duygular bir şekilde ileride probleme dönüşüyor. Yani e, şimdi şu mesela hep vardı işte neydi? Karşı cinsle konuşurken yüzüne bakma, ne yap yere bak falan. Şey yere, ne kadar yere bakarak konuşursan o kadar edeblisin falan. Ama pratik hayat öyle değil ki. Yani en basit önü çocuğunuzun okuluna gidiyorsunuz, öğretmenliği konuşacaksınız. Pazardan alışveriş yapıyorsunuz, ne bileyim dolmuşa biniyorsunuz, taksiye biniyorsunuz vesaire. Yani hayat e, dinamik bir hayat var. Yani iletişim var hayatın içerisinde. Dolayısıyla e, bunun kısıtlanması ya da bir şekilde dini Gerekçelerden yola çıkarak bazı şeylerin yasak edilmesi insanın fıtratıyla ters. E, unutmayın, e, mesela Hazreti Peygamber'in eşlerine bile e, konuşmayın demiyor. Ses tonlarınıza dikkat edin diyor. Yani iletişimi tamamen kesmiyor ama kalplerinde hastalık bulunanlar için e, dikkatli olun diyor. E, Oysa ki tamamen konuyu kapatabilirdi Kur'an. Bu da değil. E, yani burada denge unsurunu tutmak gerekir diye düşünüyorum videoyu çok uzatmayacağım. Teşekkür ediyorum. İnşallah yine önümüzdeki videoda görüşmek üzere selametle.